Evet değerli arkadaşlar, 1. Murat Hüdavendigar Külliyesi'nin önemli yapılarından bir tanesi de külliyenin içinde bulunan türbesi. 1389 Kosova Zaferi sonrasında şehit düşen 1. Murat'ın türbesi oğlu Yıldırım Beyazıt tarafından inşa ettirilmiş. Bu külliye 1855 depreminde bu türbe 1855 depreminde yıkılmış. 1863 yılında Sultan Abdülaziz tarafından yeniden inşa ettirilmiş. Türbeye Sultan 1. Murat'ın yanı sıra oğlu Yakup Çelebi, torunu Süleyman Çelebi, Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Musa Çelebi, Süleyman Çelebi, oğlu Orhan Çelebi, Sultan II. Beyazıt'ın oğlu Şehzade Mehmet bu türbeye defnedilmiş. Hemen türbenin girişinde Çekirge semtinden Çanakkale Savaşı şehitleri anıtı yapılmış. Evet. Sultan Murat Hüdavendigar Türbesi. Murat Hüdavendigar'ın oğlu Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılmış. Bizans sütun başlarına benzeyen sütunlar kullanılmış. 3, 9, 9 sütun var. Ortadaki büyük sanduka 1. Murat Hüdavendigar. Diğerleri şimdi ön tarafa geçtiğimizde göreceğiz. Evet, Şehzade Emir Süleyman Yıldırım Beyazıt'ın oğlu. Hemen yanında 1. Murat Hüdavendigar. Şehzade Orhan, Emir Süleyman'ın oğlu.
Şehzade Yakup, 1. Murat'ın oğlu. Bu sandukaların kime ait olduğu yazılmamış. Evet, diğer gördüğümüz bütün türbelerden farklı. Orta bir ana mekan var. O ana mekanın üstü kubbeyle örtülü. Kuzey ve güney tarafında semer şeklinde kubbe var. Uzun. Ortadaki kubbe yuvarlak ve bu yuvarlak kubbeyi taşıyan, ben de az önce 9 dedim ama 8 mermer sütun, sütun başları görüldüğü gibi Bizans sütunları gibi. Diğer gördüğümüz bütün türbelerden farklı. Şimdiye kadar gördüğüm türbelerde bir mekan var. O mekanın üstü kubbeyle örtülü şeklindeydi. Burası biraz farklı. Evet değerli arkadaşlar, Bursa'dan 1. Murat Hüdavendigar Türbesi'nden hepinize hoşça kalın.